Gizem Ay podyumda.
We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't laugh anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used to do. I just hope you're lying next to somebody who knows how to love you like me. There must be a good reason that you're gone. Every now and then I think you might want me to come show up at your door, but I'm just too afraid that I'll be wrong. Don't wanna know if you're looking into her eyes, if she's holding on to you so tight, the way I did before.
Hoş geldin Gizemciğim.
Hoş bulduk Öykü Hanım.
Nereye gidiyorsun?
Benim arkadaşım bir piyanist. Onun ilk müzik dinletisi olacak Emirgan tarafında bir yılda. Onu dinlemeye gidiyorum.
Peki gel bakalım. Denizciğim daha konsepti duymadan nasıl, neden parmak kaldırdın onu anlamadım.
Gizem'in üzerindekilerle ilgili konuşacaktım. Cuma ve üzerindekiler.
Cuma anladım peki.
Konsepti zaten yarım yamalak duydum. Gizem, stilettolara o kadar sonunda iyi bir model seçmişsin ki hem yaşına hem bizim ortamımıza uygun. O sırtına attığın o abiye olabilir ama etek avantgard mıdır?
Etek değil, elbise bu bu arada.
Bana etek gibi geldi, avantgard gibi geldi.
Tek parça.
Hiç cuma şıklığı gibi durmuyor. Yani ben bu kadar uğraşıyorum, gidiyorum, çocuğumu bırakıyorum, koşturuyorum, elbise alıyorum, uykusuz kalıyorum 3 saatlerce boyunca. Ondan sonra sen geliyorsun, gidiyorsun Taksim'den bu avantgard, spor avantgard
Taksim'den almadım elbisemi. Yanlış bir yorum yapıyorsun şu an.
herhangi bir yerden mesela yani.
Efendim Simay.
Neden yani?
Denizciğim, burada yanlış ya da unuttuğum bir konu var. Sen çocuğunu bırakıp şey yapmıyorsun, koştur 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 yapmıyorsun. Sen genelde sabahları buraya geç gelerek AVM'ye gidip alışveriş yapıyorsun.
Geç mi geliyorum?
Evet.
Sen var ya sen Simay, ben senin kadar değişik ruh haline sahip bir insan ilk defa görüyorum burada. Böyle bir şey olamaz ya. Gözlerinizle gördünüz.
Ben yalan mı söylüyorum yoksa benim haricimde 10 kişi bunu görmedi mi?
Ben bir iki defa gitmiş olabilirim AVM'ye ama hep saatinde buraya gelmişim. İki defa saatinde gelmedim. O da bir saat, 1,5 saat kaymıştır. O da hastanede serumlar yiyip gelmişimdir.
Tamam, bunları hepimiz yaşıyoruz. Yani Allah çocuğunu sana bağışlasın.
Peki.
İyi ki var ama senin çocuğunun olması benim de sorunlarımın olmadığı anlamına gelmiyor.
Öyle demek istemiyorum.
Veya elbiseyi Taksim'den aldığım anlamına gelmiyor.
Gizem Ay, sen yanlış anlıyorsun beni. Ben demek istiyorum ki.
Taksim'den aldın diye bir etiketi yapıştırdığın için bana o yüzden cevap verdim ben de sana.
Neyi yapıştırdım?
Taksim'den aldın dedin. Yanımda mıydın elbiseyi alırken?
Yani ben görmüştüm bir yerde. Belki oradan almışsındır dedim.
Görmüş olabilirsin. Elbise özel tasarım değil. Bu yani kaç kişide olan bir elbisedir.
Gizem, omzuna attığınla üstüne giyindiğin uymuyor tabii ki bence ama.
Özel tasarım değil yani. Olabilir. Hı hı.
Peki Merve galiba araya girip bir şey söylemek istiyorsun.
Evet, iki şey söylemek istiyorum. Şimdi birincisi de Taksim'den almanın kötü bir şeyi yok.
Kötü bir şey değil. Geçen gün de aynısını yaptın sen Çin malı muhabbetinde. Ben sadece elbiseyi Taksim'den almadığımı söylemeye çalışıyorum.
Evet. Çünkü hayır, etiket yapıştırıyorsun falan tarzında.
Ama Taksim diye o geçirdi yani.
Şimdi, hayır, ben senin tavrını söyledim.
Elbiselerini Taksim'den alıyor.
Tamam, benim de Taksim'den aldığım şeyler var ama bunu Taksim'den almadım kızlar.
Evet ve burada tarzda alıyorum.
Konu budur yani.
Tamam, hayır, ben üslubundan dolayı söyledim sadece. Bir de şey söylemek istiyorum, o çok aklıma takıldı.
Hı hı.
Şimdi bu kadar modern bir şey, yani şu an gerçekten modern görünüyorsun ilk zamanlara döndüğümüzde.
Evet.
Şimdi bunları beğenen, alan bir kadın ilk haftaki o demode kıyafetleri de nasıl beğenip alıyor?
Evet.
O beni çok düşündürdü. Yani o mu acaba tarzın yoksa bu mu?
Üzerimdekiler yenidir. Yeni alışveriş yaptım geçen haftalarda 3 gün tatilde. Parçalarımı tamamlamaya çalıştım. Bunlar yeni. Yeni aldım.
Anladım. Tamam. O zaman yine tarzın daha güzel.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Tamamla Deniz.
Yani Gizem, hep gülüyorsun, beni böyle kafalamaya çalışıyorsun ama yani ben üstünü bir cuma şıklığı olarak göremedim. Ben daha çok senden daha çok uğraşıyorum.
Olabilir. Senin görüşün.
Senden daha çok, senden daha çok uğraşıyorum. Uğraştım.
Ya sen zaten burada herkesten daha çok uğraştığını düşünüyorsun.
Evet.
Olabilir. Ne güzel bir şey.
Herkesten değil, bazılarından.
Bunu hissetmen çok güzel bir şey yani. Ama herkes uğraşıyor burada. Senden başka burada kaç tane insan var? Ben de varım. Herkes kendi çapında uğraşıyor.
Çünkü iyi olmaya çalışıyorum, güzel görünmeye çalışıyorum.
Ne güzel. Sana ne mutlu sana.
Ama senin eteğin iyi görünmüyor.
Etek değil, elbise. Artık elbise olduğunu fark et onun.
Elbise etek.
Şöyle görebilirsin.
Hazır mısın Gizemciğim?
Hazır mı Öykü Hanım?
Geçebilirsin.
Ben insanların anladığı dilden konuşmasını insanlarla çok iyi bilirim. Siz bundan anlıyorsunuz. Ben de size anladığınız dilden konuşmaya çalışıyorum.
Biz kimiz? Biz de halkız burada. Sen kendinizi ne sanıyorsunuz yani? Sen de bir halksın. Bizi farklı görmeye çalışıyor.
Deniz, gözyaşını görmek istiyorum.
Burada.
Akmıyor.
<laughs>
<laughs> Böyle bir ağlama görmedim.
Evet.
<laughs> Gizem hoş geldin.
Hoş bulduk Nur Hanım.
Nereye gidiyorsun?
Benim piyanist müzik dinletisi olacak. Emirgan'da onu dinlemeye gidiyorum ilk defa.
Ama abiye değilsin sen.
Abiye değilsin. Neden?
Yani daha önceki haftalarda giydiğim abiyelerden farklı bir şey denemek istedim. O yüzden
Ama bu abiye değil.
yani bu aslında vardı bir tane bordo abiyem ama yok yok hayır, onun rengi yüzünden onu zaten baştan kafadan elemiştim ben.
Ay vardı da.
Bu şekilde yapmak istedim yani belki daha doğru olur diye.
Ama bu şekilde yapmak isteyen neyi görür? Bunu görür. Değil mi? Yani mümkün değil. Tamam öyle o pencere pencere o bir suni deri sanıyorum ki.
Evet, ha, Impertex.
Şöyle bir şey olur. O suni derinin üstünde bütün taşlar olurdu. Üstü de bluzu yine o siyah taşlarda hani siyah bir pırıltı olurdu. O zaman kabul edilirdi.
Evet.
Bugün baharda da bir deri vardı ama bir şeyleri vardı.
Hı?
Bir pırıltı saçakları, bir şeyleri, bir şeyleri vardı. Yani bu abiye değil canım. Dersini çalışmıyorsun. Tarz değilsin.
Teşekkürler.
Hoş geldin Gizem.
Hoş bulduk İvan Hanım.
Keşke böyle hafta için gelseydin. Ben çok beğendim seni bugün.
Teşekkür ederim.
Eskiden o havadan çıktın, kabuğu kırıldık. Bu tarzı devam et. Ama bugün abiye günümüz olarak bu geçmiyor maalesef. Yani bunu tarz dersek başka kızların da haksız yaparız. Ondan dolayı maalesef tarz değil demek zorundayım.
Teşekkürler, sağ olun.
Gizem, sen bordo elbiseyi kafadan elemişsin.
Kemal Bey. Evet.
Biz de seni eleyelim mi? Ne dersin?
Yani elbise kötü oldu, güzel olmadı o elbise. Aslında yanımda da getirecek.
Ben merak ediyorum hepinizin o alışveriş yaptığı bütün mağazalardan, kadın reyonlarından ben de annem ve kız kardeşim için kendi zevkime göre alışverişler yapıyorum, hediyeler alıyorum onlara. O kadar güzel parçalar, o kadar şahane abiyeler var ki diyorum ki neden ben bu parçalarla, bu abiyelerle bu kızları görmüyorum bizim podyumda?
Ve uygun fiyatları.
Şöyle bir alternatif aklıma geliyor. Zevksizsiniz. Üstüne aldığın o simli şeyle abiye olduğunu mu sandın?
Yok, sadece üstüme bir şey almak istedim. Kollarım çok çıplak geldiği için.
Uzaktan yakından alakası yok.
Yani bu uygundu, bu vardı, onu aldım.
Çok güzelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ama o kadar. Bu hafta sana güç bela, zorla bak, zorla bir tane tarz vermişiz. Onu da neye verdiğimizi hatırlıyorum. Bir tane.
Anne kekmiş, taktılar.
Sus.
Kek kek diye yani.
Sus. Zorla bir tane tarz verdik. 2 puanın var yani. Çok zorlu bir eleme bölümü seni bekliyor. Tarz değilsin.
Teşekkürler.